Herkese merhabalar. 100. Maymun deneyini anlatacağım dedim. Onunla ilgili videomu çekiyorum şimdi. Şimdi 100. Maymun deneyi nereden aklıma geldi? Yıllar önce <laughs> duyduğum bir deneydi. Şimdi bunun tekrar gündeme gelmesinin nedenini. beIN Connect'te Manifest diye bir dizi izliyorum. Orada sürekli geçen bir replik var. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi ben bunu hepimiz birbirimizle bağlantılıyız. We are all connected olarak çevirip 100. Maymun <laughs> deneyine bağlıyor olacağım. Şimdi 1952 yılında Pasifik Okyanusu'nda adalarda yaşayan maymunlar var. Bu adaların birbiriyle bağlantısı yok zaten. Maymunların birbiriyle iletişimi de yok. İlk önce bu bilgi bir cebimizde dursun. Ki zaten sanırım birçoğunuz da 100. Maymun deneyini biliyordur ama bir kez daha üzerinden geçmek, bilmeyenlere de bir aktarmış olmak adına bu videoda çekilmiş olsun diye düşünüyorum. Evet, farkındayım, birazcık Access'ten uzaklaşıyormuş gibi düşünsek de <laughs> Access Consciousness'la aslında hiç alakası yok. Her şey de birbiriyle bağlantılı çünkü. Anlatılan şeyler değişmiyor, sistemler, yollar değişik sadece. Şimdi 1952 yılında bilim adamları Doktor Lawrence Blair ve Lyle Watson, doğru telaffuz etmişimdir inşallah, 30 yıl boyunca maymunları gözlemleyecekleri bir deney başlatıyorlar. Ve adalara maymunların yemesi için tatlı patates bırakıyorlar. Maymunları beslemek adına. Ve maymunlar bu patatesleri yemeye başlıyor. Aslında patatesin kumlu olmasından dolayı rahatsız olmalarına rağmen bunu yemeye devam ediyorlar. Bu şekilde rahatsızlıklarına rağmen bu patatlı patateslerle beslenmeye devam ediyorlar. 18 aylık bir maymun patatesi su kaynağında yıkamayı akıl ediyor ilk başta. Bunu gözlemliyorlar. Annesine öğretiyor, arkadaşları ondan görüyor, arkadaşları ondan öğreniyor. Böyle böyle yayılıyor. Ama ve lakin maymunlarda ciddi bir hiyerarşi vardır zaten. Bazı büyük maymunlar, <laughs> yetişkin maymunlar küçücük bir çocuktan bunu öğrenmeyi kabul etmeyip bunu uygulamıyorlar. Ama ve lakin öğrenmeye ve değişime açık olan maymun <laughs> arkadaşlarımız da kendilerinden küçükten geliyor olmasına rağmen bunu uyguluyorlar. Bir süre bu böyle devam ediyor 6 yıl kadar. 6 yıl sonunda birçok genç maymun, hemen hemen hepsi patateslerini yıkayarak yemeye başlıyor. Ama hala dediğim gibi kendini <laughs> grubun lideri olarak gören veya hiyerarşik olarak yukarıda gören maymunlar bunu kesinlikle reddediyorlar. <laughs> Derken bir gün değişik bir şey oluyor ve her şey değişiyor. <clears throat> Bir maymun daha, ki buna 100. maymun diyorlar, patatesini yıkayarak Yemeye başlıyor ve enteresan bir şekilde hangi adaydı o? Koshima adasındaki tüm maymunların artık bunu reddedenler de dahil olmak üzere patateslerini yıkayarak yediklerini fark ediyorlar. Ama fark ettikleri bir şey daha var. Koshima adasıyla hiçbir şekilde bağlantısı olmayan adalardaki maymunlar da patateslerini yıkayarak yemeye başlıyorlar. Kolektif bilinç, ortak bilinç. Yani deney bize anlatıyor ki kritik bir sayı var. Ve bu sayıya ulaştığında insanlar, varlıklar, hayvanlar, her neyse ortak olarak o bilgi hepsine geçmiş oluyor. 100. maymun da aynı şeyi yaptığında tüm maymun cinsi onu kendi gerçekliğinde kabul edip uygulamaya başlıyor. Bununla ilgili farklı deneyler de yapılıyor. Ve yine sonuç aynı oluyor. Yani kritik bir eşik sayı var. Bu küçücük 18 aylık maymuncuğun başlattığı eylem o kritik sayıya ulaştığında kendi cinsindeki tüm maymunlar o bilince ulaşıyorlar ve artık yedikleri patatesden daha çok keyif almak için, daha zevkle tüketmek için yıkamaya başlıyorlar. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Hani hepimiz birer birer kendi hayatlarımızda yapacağımız ufak değişikliklerin hiçbir işe yaramayacağını <laughs> düşünüyoruz ya, genele bir katkısı olmayacağını. Ya da benim bir tanecik oyum neyi değiştirebilir? Ya da benim fikrim neyi değiştirebilir? Öyle yargılıyoruz, böyle yapıyoruz, ediyoruz falan. Oralardan işler gösteriyoruz ya. İşte o iş öyle değil arkadaşlar. Bunu fark etmeniz için bu deneyi tekrar anlatmak istedim. Belki de o 100. maymun sizsinizdir. Olmadığınızı <laughs> nereden biliyorsunuz? Ya da bizim insanlık olarak artık o 100. maymuna ulaşmamız ve ortak bilince bir katkı sağlamamız için neler mümkün? Yani siz bireyler olarak bile o kadar birbirimize bağlantılıyız ki bu aslında bu deney bunu da anlatıyor. Yani belli sayıda insan bir şeyi kabul ettiğinde ondan hiç haberi olmayan insanlar bile o bilince, o bilgiye erişiyorlar. Enerji, frekans, hepimiz bir şekilde birbirimizle bağlantılıyız. Bunu bize anlatıyor. O yüzden de bireysel olarak aldığımız her karar, seçtiğimiz her şey toplama katkı sağlıyor zaten. Onun için burada yırtınıyorum size bunu anlatmak için. Günün sonunda senin kendi alanında değiştireceğin bir şey 100. maymun olmasan bile o 100. maymuna ulaşabilmek adına, ki burada maymun tamamen hani bir benzetme, kullandığımız bir araç, metafor da <laughs> diyebiliriz buna. Ulaşmak adına bir katkı sağlıyor. Yani sen ortak bilince kendi alanında yapacağın değişimlerle katkı sağlıyorsun zaten.
Bunu anlatmaktı buradaki amacım. Hepimiz o kadar birbirimizle bağlantılıyız. Günün sonunda ortak bir şeyden, yani işte Yaradan'dan geldiğimizi söyleyebiliriz. Hani ortak bir Yaradan'dan tezahür etmiş varlıklarız ya da Big Bang küçücük bir noktanın patlamasıyla oluşmuştur ya. Kuantum fizikte zaten aynı kaynaktan <laughs> çıkan parçalar birbirinden ayrılsa da birbiriyle bağlantılıdır zaten kanıtlamışken. Hala ben hayatım boyunca hiç görmediğim ve belki de hiç görmeyeceğim birçok insanla bağlantılı olduğumun farkındayım. Kendimle ilgili, kendi bilincimle ilgili değiştirdiğim, daha iyisini, daha büyüğünü yaratacak şeyleri seçtiğim her an birçok insanın alanında bir katkı sağladığımın farkındayım. Ve gün sonunda o kritik sayı her neyse insanlık için ona ulaştığımızda engellenemez bir şekilde o değişimin geleceğini de görüyorum. O yüzden karamsarlığa gerek yok. Siz kendi adınıza, kendi payınıza düşeni yapın ve bırakın kalanını evren halletsin. Bunun için neler mümkün? Bunu da paylaşmış olayım istedim sizlerle. Belki üzerine biraz düşünürsünüz. Belki gerçekten sizin içinize de hafif gelir. Artık farklı bir şey <laughs> yapmayı seçersiniz. Farklı bir frekansı seçersiniz. Farklı enerjilerden işlevsel olmayı seçersiniz. Ve aldığınız kararların, yaptığınız seçimlerin ne kadar önemli olduğunu fark edersiniz. Hepiniz sevgiyle kalın ve hayatın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.